Denizcilik sektöründe Begüm Şirketler Grubu çatısı altında faaliyet gösteren Barka Shipyard'a konuk oluyoruz. Profesyonel ve alanında uzman teknisyenlerden oluşan ekibiyle her boyutta ve ölçekteki yatlar için bakım, onarım ve yüksek kalite standartlarında üretim hizmetleriyle sektörde adından söz ettiren markanın kurucusu Begüm Doğulu ile gerçekleştirdiğimiz bu özel röportajı hep birlikte izliyoruz.
Begüm Şirketler Grubu 1997 yılında sadece Begüm Yachting markası adı altında Kuşadası merkezli kuruldu. Ben 1968 yılında İzmir'de doğdum. Özel Türk Koleji'nde ve daha sonra da 9 Eylül Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okuduktan sonra eğitimime İngiltere'de devam ettim. Ancak döndüğümde hiç eğitimimle alakası olmayan yatçılık sektörüne bir giriş yaptım. Bir yat firmasında çalışmaya başladım. Yaklaşık 35 senedir aynı sektörde faaliyet gösteriyorum. 30 senedir de kendi firmamın sahibiyim. Begüm Yachting yaklaşık 7-8 sene kadar yatlara, yurt dışından gelen mega yat dediğimiz yabancı bayraklı tekneleri Türkiye'nin her limanında hem acentalık hem de lojistik hizmet veren bir firmaydı. Daha sonra ihtiyaçlar doğrultusunda yatların taleplerine ayak uydurabilmek için ihtiyaçları olan kumanyayı temin ederken sıkıntılar yaşadığımızı gördüm. Çünkü yerel kumanya firmalarından aldığımız ürünlerde sıkıntı çıkıyordu ve müşterilerimiz de A+ müşteri olduğu için beklentileri çok yüksek müşteriler. Bunun için bunu gidermek adına kendi kumanya firmamızı kurmaya karar verdim. Turkey Provisioning Services adı altında kumanya firmamızı kurdum. Şimdi tüm sahillerde İstanbul'dan Antalya'ya kadar frigolu kamyonetlerimiz ve depolarımızla müşterimiz olan yatlara her türlü yiyecek ve içecekle ilgili tedariklerini vermekteyiz. Derken bakım onarım ve teknik destek ihtiyaçları olduğunu gördüm. Bununla ilgili de 2005 yılında Barka Shipyard adı altında Barka Tersanesi'ni kurduk. Bodrum merkezli. Şimdi İstanbul'da da faaliyet göstermekteyiz. Kısmetse 3 ay içinde Kıyı Marina'nın içerisinde 12.000 metrekarelik bir alanda çekek alanını işletip 700 tonluk liftimizle mega yatlara bakım onarım hizmeti vermeye devam edeceğiz. Bilinirlik açısından süreklilik çok önemli. Yurt dışında dikkat ederseniz hep dükkanların kapısında yazar since 1880, since 1890. Aslında bu bir güvenilirlik temsilidir.
Bizim de ülkemizde 30 yıldır kendi işini yapan, 35 yıldır sektörde olan bir firmanın bulunması ve sürekli yurt dışındaki fuarlara gidip ülkemizi temsil etmem ve hep var olmam gerçekten Türkiye'nin de tabii ki de bunun gururunu kendi başıma yaşamıyorum. Ülkemizin altyapısı, ülkemizin doğal yapısı, kıyı şeridimizin uzunluğu, tarihi dokusu, bunların çok büyük değeri ve önemi var. Ama tabii bunların pazarlanması da önemli. Çünkü bilinmedi bir şeyi rağbet de görmüyor. Ben Türkiye'nin bilinir olması için 30 yıldır çok çaba sarf ediyorum. Yurt dışında katılmadığım fuar ve her sene, her fuara muhakkak giderim ve muhakkak da yılda en az 2-3 kere seminere davet ediliyorum yurt dışında. Kesinlikle tavsiye ediyorum ve çok üzülüyorum. Üç tarafımız denizlerle çevrili. Denizci bir nesiliz. Biz Piri Reislerin, Barbaros Hayrettin Paşaların torunlarıyız. Ama ancak bizim nedense genç nesil denizciliğe, yatçılığa pek yeteri kadar ilgi alaka göstermiyor. Her ne kadar şu an artık üniversitelerde açılmış olsa konuyla ilgili biraz emek vermekten imtina ediliyor gibi görüyorum. Halbuki önü çok açık bir sektör. Tabii ki de bir yere her zaman başlamak, sıfırdan başlamak lazım. Gençlerimiz istiyor ki ben işte üniversiteden mezun oldum, geleyim, hemen bir masaya oturayım, ben nerenin sorumlusu olacağım? Şimdi ben bu sektöre sıfırdan başladım. İlgili bir okulda okumadım. O zaman yatçılık da bu kadar gelişmemişti. Bakirdi ve ben kolej mezunuyum, üniversite mezunuyum, İngiltere'de okumuşum. İnanın ben patronumun arabasını da yıkıyordum. Tekne de temizliyordum. Ben her kısmını yaptım. Şu an ben belki de bir şirketler grubunun başındayım. Ama bir gün şoförüm işi bıraksa ben arabada kullanırım. Bir gün kaptanım işi bıraksa ben teknede kullanırım. Bu çok önemli bir şey. Gençlere tavsiyem şu: biraz sabır, biraz emek ve lütfen denizciliğe, yatçılığa, önü bu kadar açık sektöre biraz ilgi ve alaka. Sektörün buluştuğu tek nokta. Aksi takdirde insanlar birbirini sadece sosyal platformda tanıyorlar. Birbirlerine Instagram olsun, işte Facebook, LinkedIn gibi. Ama bunlar tabii sanal ortamlar. Bir ara pandemide hatta herkes şöyle demişti, işte Zoom toplantıları yapılıyor. Artık benim Amerika'ya toplantıya gitmeme gerek yok, Almanya'ya gerek yok. Ben Zoom'dan bundan sonra yaparım. Hem zamandan kısıtlarız hem de bütçeden kısıtlarız. Ben buna inanmıyorum. Ben bunun hayatta geçerli olduğuna inanmıyorum. Çünkü her zaman bütçesi ne olursa olsun, ne iş yaparsanız yapın, o göz teması, o dokunma, o enerji, sinerji bambaşka bir şey. Onun için fuarlar gerçekten çok önemli. İnsanların tek yüz yüze geldiği, birbirlerine göz teması kurduğu, dinlediği, anladığı ve enerji alışverişi yaptığı, bir araya geldiği yerler. Sektörümüz için gerçekten özellikle İstanbul Boat Show çok değerli bir fuardır. Çünkü bizim tüm Türk imalatçılarımız buraya ürünlerini getiriyorlar ve yurt dışı en azından gelip burada bizlerin neler yaptığını görüyor. Çünkü her imalatçının bütçesi bir değil. Herkes gidip yurt dışındaki Monaco fuarına katılamayabilir. Ama buraya bir şekilde gelebiliyorlar. Yurt dışından da ilgili firmalar geldiğinde çok güzel bir pazarlama ortamı oluşuyor. Onun için ben fuarların gerekliliğine ve önemine çok inanan bir insanım. Ben size çok samimi söyleyeyim, ben yabancı olsam Türk imalatı yat alırım. Çünkü şu an Türkiye'de inanılmaz kaliteli, inanılmaz üst segment işçilik var. Öğrendik gerçekten ve emek verdik. Şimdi burada <laughs> reklama girer, isimleri vermek istemiyorum. Diğer paylaşmadığım meslektaşlarıma yanlış olur. Fakat Monaco fuarında mesela gurur duydum yani bir Türk olarak. İnanın tekrar yurt dışından bazı sıfır yeni alınmış teknelerin management'ını yapıyorum sahiplerinin. Tekneler şu an Türkiye'de. Yaşadığımız sıkıntıları kelimelerle size anlatamam. Yani biz Türkiye'de bu hataları yapsak yeni inşada bir daha Türkiye'ye hiç kimse adım atmaz. Biz gerçekten öğrendik, emek verdik ve çok güzel inşa yapıyoruz. Türkiye çok iyi gidiyor ve yat inşasında bir numaraya geleceğiz ve göreceksiniz bunu. Bir kere eksperler var. Bizim Türk insanları genelde internete girip okuduğuyla ticaret yapıp satın alma yapmaya eğilimi var. Ama yat ciddi bir iş. Onun için lütfen muhakkak yat almadan önce ihtiyaçlarınız önce ne, beklentiniz ne, bütçeniz ne ve bunu ne amaçla kullanmak istiyorsunuz? Ticari mi kullanacaksınız, özel mi kullanacaksınız? Ailenizle mi kullanacaksınız? Motor yat alıyorsanız bunu unutmayın, yarın öbür gün mazot masrafı olacak. Yani kendiniz kullanamıyorsanız kaptan bulundurma ihtiyacı hasıl olacak. Ya bunların hepsini bir eksperler var, danışmanlar var. Danışmanlara danışın. Ne istediğini söyleyin, o sizin için doğru olanları listelesin size. Bir ücret bir kere veriyorsunuz sonunda üzüleceğinize. Bir de ben liman başkanlığından ehliyeti aldım, ben kaptanım diye herkes yatın üstüne çıkıyor. Maalesef sonra çok acı sonuçlar La karşılaşıyoruz. Denizle dalga olmaz, denizle dalga geçilmez. Üst üste siz de haberci olduğunuz için biliyorsunuzdur. Daha yeni içimiz acıyor Marmara Denizi'nde batan gemiden. Yani deniz gerçekten tehlikeli, bilgi ve tecrübe gerektiren bir mecra. Lütfen eğer tecrübe sahibi değilseniz uzun bir süre kaptanla kullanın ve öğrenin diye bir mesaj vermek istiyorum.